Oğlum. Sıçrıyorsun, basıp tutmaya başlıyoruz. Bacak arasına atıyorum. Bir sağa bir sol dönüyorsun. Başla. Çabuk oğlum. Aferin. Çabuk oğlum. Benim hatam. Çabuk. Gel sol. Aferin. Aynı şey fakat şimdi sıçradın. Soldan başlıyorum. Bir sol bir sağ düştüğü anda atıyorsun. Başla. Aferin. Çabuk oğlum. Sıçra. Çabuk oğlum. Aferin. Çabuk Nebi. Aferin Nebi. Sol. Gel yavrum. Aferin. Sen de sıçrıyorsun. Ben soldan başlayarak bir sağ bir sol düştüğü anda yanlara doğru tokatlıyorsun. Başla. Aferin. Çabuk oğlum. Aferin. Daha çabuk ama düştüğü anda vur şuna. Aferin. Gel oğlum. Aferin. Çabuk. Gel yavrum. Sağ. Çabuk ol ihtiyar. Hadi oğlum. Çabuk ol. Bravo. Gel sol yavrum. Çabuk. Aferin. Gel oğlum. Yumruk. Bravo. Çabuk. Düşelim. Çabuk oğlum. Gel oğlum. Aferin. Gel Ayaz. Hadi oğlum benim. Aferin Ayaz. Çabuk Ayaz. Sağına atıyorum. Aferin Ayaz. Gel Ayaz. Hadi oğlum. Çabuk Ayaz. Son. Daha yukarı. Hadi Ayaz. Aferin. Alttan oğlum. Bravo. Gel alttan. Hadi oğlum sektirdin. Kalk oğlum bravo. Son. Aferin. Sıçradın sıçradın takla attın. Yere sektirdiğim topa kroşe yaptın. Sonra 4 tane daha vuruyorum. Başla. Hadi oğlum. Kalk. Kalk oğlum. Daha iyi köşeye vuruyorum. Kalk. Daha çabuk kalk. Aferin. Çabuk oğlum. Kalk sol. Benim hadi oğlum. Takla at. Düşen de tuttuk. Nebi. Kalk oğlum. Aferin. Nebi daha hızlı vuruyorum. Kalk Nebi. Düşüyoruz. Bir takla atıyoruz. Topu alıyoruz. Kroşonda. Bacak arasına atıp alıyoruz. Ben 3-4 tane vuruyorum. Başla. Çabuk ol oğlum. Evet ne güzel. At bacak arasından. Kalk oğlum. Kalk. Kalk aferin. Çabuk ol. Niye gol yiyoruz? Tersten dönme. Yusuf çabuk.
Aferin. Yusuf sektirdim. Hadi yavrum. Aferin. Yusuf adım almadan direkt fırlattı ipin üzerinden. Aferin benim hatam. Kalk Yusuf. Aferin Yusuf. Kalk. Aferin. Kapat gözlerini oğlum. Hop diyeceğim sadece. Yerden vuracağım oğlum. Kalktın terste vurdum. Sonra iki tane havadan. Hop. Aferin çabuk kalk oğlum. Kalk Enes. Yükselttim. Enes aferin çabuk oğlum. Enes kalk. Kalk Enes tam köşeye attım. Aferin değiş. Kapalı oğlum. Hop diyorum. Sol sağ demeyeceğim. Top yere sektiği anda aç gözünü. Atla. Aynısını tersi yap. Sonra dört tane daha vuracağım. Kapat gözünü yavrum. Hop. Aferin Ayhan. Gel yavrum. Kalk Ayhan. Olsun. Olsun. Gel oğlum. Aferin. Ayhan daha köşeye. Kalk Ayhan. Daha hızlı vurdum. Sağa sol sıçradın. İki tane yerden sert, iki tane sektirerek. Başla. Hadi oğlum. Çabuk ol. Kalk. Kalk ihtiyar. Hadi biraz çabuk kalk. Kalk son. Tık yapınca bak soluna vurdum. Topu yakaladın. Kalktım buraya attım topu düşene tokatladın. Buraya kalktın düşene tuttun. O topu aldın. Terse attın. Proje yaptın. İki tane de sektirerek vuruyorum. Başla. Hadi oğlum benim. Çabuk oğlum. Düşene tokatla. Aferin düşene tut. At onu bir tarafa. Kalk oğlum. Sert vurdum. Aferin kalk. Kalk. Aferin. Takla attın. Yan topu aldın. Benim yerden sektirdiğim topu hamle yaptın. Üç tane top vuruyor. Başla. Hadi yavrum. Bir orta. Çabuk oğlum. Sektirdim. Çabuk Apo. Aferin oğluma. Kalk yavrum. Benim hatam Apo. Daha yakın atıyorum. Hadi oğlum. Kalk Apo. Çabuk oğlum. Aferin. Kalk Apo son. Aferin. Dön etrafından. Hadi yavrum. Aferin Fahri. Kapana kal. Aferin oğluma. Gel yavrum. Aferin Fahri. Kalk oğlum. Aferin. İyi. Takla et oğlum. Etrafından dön yavrum. Hadi düşeceğine tut topu. Kalk oğlum. Biraz daha çabuk. Aferin. Daha çabuk. Değdiyse kurtar şu topu ya. Çabuk ol. Hadi oğlum benim. Kalk aferin. Kalk. İyi. Takla at oğlum. Kalk oğlum. Tersten dönme. Kalk. Aferin kalk oğlum. Niye tersten dönüyorsun? Aferin dön. Aferin kalk oğlum. Çabuk kalk. Çabuk kalk.
Çabuk ol. At kafasına. Bravo. Çabuk oğlum. Bekle değilsin. Kalk oğlum. Hadi Furkiş. Furkan biraz köşeye atayım. Ya çabuk kalk. Kaynanamdan yavaşsın. Çabuk kalk. Kalk, köşeye nasıl çaktım sana. Aferin. Kapan. Takla at oğlum. Hadi bak gol yedik gol. Aferin oğluma. Kalk yavrum. Aferin. Kalk oğlum. Kalk ihtiyar. Aferin kalk son. Yavrum. Takla at ihtiyar. Hadi yavrum benim. Kalk ihtiyar gel amca. Gel oğlum. Aferin ama daha çabuk kurtar bunu. Aferin Halim. Halim çabuk. Yerden kalkana kadar 4 gün geçiyor. Kalk. Kalk son. Bak sektirdim. Aferin. Hadi yavrum. Bravo. Kalk Apo. Aferin oğluma. Sektirdim Apo. Aferin oğluma. Kalk Apo. Apo tersen. Aferin oğluma. Kalk Apo son. Aferin. Beş.
Aa, bitmedi.
Gözün oğlum. Hop. Çabuk oğlum. Çabuk oğlum. Çabuk Fahri. Fahri takla at. Hadi yavrum benim. Fahri tersen. Aferin Fahri. Kalk oğlum benim. Aferin Fahri. Çabuk yavrum. Aferin oğluma. Son. İyi. Hadi yavrum. Aferin. Çabuk dön etrafına oğlum. Hadi. Bak şimdi sağ elle geri düşmeden tokatla. Aferin. Kalk oğlum. Sol elle düşmeden tokatla. Sol. Gel oğlum sağ elle düşmeden tokatla. Aferin. Bir sıçrama bir tersen. İki sıçrama iki tersen. Üç sıçrama üç tersen. Başla. Hadi oğlum. Aferin. Çabuk ol. İleri üzerinden at. İleri üzerinden. Aferin. Gel buraya. Tersten dönme moruk. Üç tane şimdi. Üç sıçra. Sol el. Aferin. Gel sağ el. Gel sol el. Aferin. Hadi yavrum. Çabuk yerden. Çabuk oğlum. Yükselttim. Hadi Furkan. Aferin oğluma. Biraz yükselttim. Aferin Furkan. Kalk oğlum. Takla at oğlum. Kapan oğlum. Bacak arası. Bırak. Aferin. Hadi şimdi devam et. Amca oğlu içeri atma. Aferin oğluma. Kalk. Ya atlayışın iyi de kalkışın çok zayıf.
Takla attın, hemen yaylandın, arkana top attın, sonra kalktın, bir takla daha attın, ben hemen sana şutlar çekeceğim. Başlayalım. Yaylan oğlum. Hadi güzel oğlum. Aferin, takla at. Kalk yavrum. Tersten kalkma. Aferin, kalk. Fırlat kendini. Aferin oğluma. Kalk yavrum. Aferin, kalk, son iki. Aferin oğluma. İçeri son. Gel. Aferin.